Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Samsun'a gelerek bir dizi program gerçekleştirdi. Programlarının son bölümünde Samsun basınıyla bir araya gelen Ağıralioğlu, gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Birincisi Cumhurbaşkanı'nın henüz bir daha seçime girme hakkı yok henüz. Onu bir halletsinler. İkincisi Ekrem İmamoğlu CHP'nin adayı, bizi ilgilendirmez. Aday olup olmayacağını da henüz bilmiyoruz. Orada başka namzetler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tercihidir. O siyasi sürecin içerisinde münakaşa olarak bile girilmez. CHP kendi adayını belirlesin. AK Parti aday olabilmeyi imkan dahiline getirsin olabiliyorsa. Onlara baksın. Biz zaten adayız. Yani Anahtar Parti öyle hobi olsun diye kurulmuş. Efendim bir iktidar siyasi denkleminde birinin aparatı, birinin bastonu, birinin yedeği olarak kurulmuş bir parti değil. Anahtar Parti milletin önümüzdeki dönem yükünü çekmeye hazırlanan bir parti. Memleketin şu anda adı Cumhurbaşkanlığına geçenlerin tamamı da dahil hepsinden daha iyi yönetme iddiasıyla var Anahtar Parti. Dolayısıyla mevcut ben bu ismi geçen herkesten milletim adına da, hareketimiz adına da, partimiz adına da daha iddialıyım. Yani her yönetirim diyenden bir fazlası ben varım diyerek bizde de var. Dolayısıyla ben şöyle diyorum, hani bir adaylık iradesi beyanı gibi algılayın bunu. Parti hani adaylık heveslerini şimdi böyle konuşan ergen çocuklara dönmeyelim, siyaseti esas işinden uzaklaştırmayalım diye bu alana malzeme vermemeye çok özen gösteriyorum. Ama şunun bilinmesini çok arzu ederim. Bizim partimiz Türkiye'deki bir siyasi denklemin aparatı değil. Efendim sanki böyle Allah emriymiş, CHP'ninki bunlar, AK Parti'ninki bunlar, biz de birini seçmek zorundaymışız gibi bir sıkışmayı Türk siyasetine, Türk seçmenine nezaketsizlik saydığımız için de partiyi kurduk. Yani Anahtar Parti 40 katır, 40 satır CHP AK Parti tahterevallisine son vermek için kuruldu. Benden daha kötü muhalefet, o yüzden bana verin, ben daha ehvenim siyasi tahterevallisine son vermek için kurulduk. Bu şimdi seçime daha zaman var. Rahmetli Süleyman Demirel doğmamış çocuğa don biçilmez derdi. Öyledir. Bir çocuk doğsun bakalım, bakacağız. Bir bakalım kim ne, biz neyiz, ne diyoruz, millet bize ne diyor göreceğiz. Bu işlerin içerisinde AK Parti'nin büyük sorunu şu. Sayın Cumhurbaşkanı bir daha seçilse ne olacak demeye başladı millet. Yani seni 25 yıldır seçiyoruz. Şu anda senin neyin eksik ki bir daha seçince bize ne vereceksin demeye başladı millet. Biz sana daha önce ne veremedik ki seni bir daha seçince sen bize onu vereceksin demeye başladı millet. İktidara bu. Muhalefete ne diyor millet? Bu kadar sorunumuz varken bizim başımıza daha ne bela gelmesi lazım ki siz iktidar olacaksınız demeye başladı millet. Dolayısıyla muhalefetin de iktidarın da millet vicdanında bence hasarlı bir yeri var. O yüzden Anahtar Parti milletin 40 katır, 40 satır diye sıkıştığı yerde millet hatırına yürüyor efendim.